Suyla ilgili tabii çok geniş bir konu olduğu için bu bir başlangıç olacak.
Anavatan Türkiye Cumhuriyeti ile yürütülen bu projenin hayata geçmesi için gerekli iradenin ortaya konulduğunu da buradan tekrar belirtmek istiyorum. O zaman gerçekten bu önemliydi. Bu kararlılığı, bu inancı ve dolayısıyla bu projenin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geleceği için ne kadar önemli olacağını, o vizyonu o yıllarda geliştirebilmek ve bir imkansıza imza atmak büyük bir başarıydı. Dolayısıyla başta Türkiye Cumhuriyeti Sayın Cumhurbaşkanı, o zaman Başbakanı Sayın Tayyip Erdoğan Bey'e ve Veysel Eroğlu Bakanımıza yürekten bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bir kere bu su projesiyle hem ifade edildiği gibi 75 milyon metreküp kesintisiz su akışının buraya sağlanması başarılı bir şekilde, aynı zamanda çok önem verdiğimiz kendi su kaynaklarımızın zaman içerisinde yükselmesiyle tuzlanmanın engellenmesi ve önlenmesi dolayısıyla buradaki narenciyemiz ve diğer tarımsal ürünlerde verimliliğin arttığını görmekteyiz. Artık dünyada hem artan nüfus, hem farklı farklı gelişmeler, hem küresel kuraklıkla su en değerli ve önemli bir kaynak haline gelmiştir. Hatta yapılan bazı projeksiyonlara göre bundan şu kadar sene sonra petroldan da daha kıymetli hale gelecektir su.
Küresel iklim değişikliği sebebiyle su kaynakları gitgide azalıyor. Malumunuz Türkiye'de Türkiye Büyük Millet Meclisimiz küresel iklim değişikliğinin etkileri, işte kuraklığa tesirleri, etkisini azaltması konusunda bir araştırma komisyonu kurmuştu. Geleceği planlamamız lazım. Gerçekten ne kadar faydalı olduğunu ifade etmek istiyorum.
Adalar için en sürdürülebilir su kaynağı en yakınındaki anakara. Bu ada içinde en yakınındaki anakara Anadolu. Sayın Bakanımızın vizyonerliği sayesinde, onun bakanlığı döneminde Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatlarıyla en yakındaki anakaradan bu adaya deniz geçişi hattıyla nasıl su getirileceği çalışılmaya başlandı. 17 Ekim 2015'te bu hat tamamlandı. Mimarlar ve mühendislerimiz gerçekten eşi benzeri olmayan bir projeye imza attılar. Tatlı suyu deniz altından bu adaya ulaştırdılar.